Merhabalar, bu videoda dokuz Mart'ta gerçekleşecek olan güneş tutulmasının terazi, akrep ve yay burçlarına olan etkilerini anlatıyor olacağım. Terazi burcuyla hemen başlıyorum. dokuz Mart'ta on sekiz derece balık burcunda gerçekleşecek olan güneş tutulması ile birlikte iş hayatı ve sağlık alanınız öncelikli olarak vurgulanıyor sevgili terazi. O an için aslında tutulma etkilerini Şubat, Mart, Nisan ve Mayıs aylarında yoğun olarak gösterse de tutulmaya yaklaşan ve uzaklaşan zamanlarda bazı iş görüşmelerinizin askıda kaldığını, bazılarının tamamen engellendiğini, bazılarının sürüncemeye girdiğini fark edebilirsiniz. Panik yok. Aslında bu süreç sizin için en iyi olan iş durumuna geçmeniz ve iş hayatınızdaki sorunlarla yüzleşip artık yeni bir düzene geçmenizi sağlayacak şekilde planlanmış durumda. Dolayısıyla belki o an için işle ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz ama sonradan bu sürecin size fırsat olarak döndüğünü görebileceksiniz. O an için tutulmanın etkileriyle birlikte sağlık durumunuza, hormonal rahatsızlıklara, özellikle sebebi bilinmeyen ruhsal sebeplerden kaynaklanan hastalıklara, vertigo, baş dönmesi gibi durumlara oldukça dikkat etmeniz gerekiyor. Buna ayak ağrıları ya da ayaklarla ilgili konularda dahil sevgili terazi. O süreçte Şiron'un güneşle kavuşum açısında olmasından dolayı, yani tutulmayla olan kavuşum açısında olmasından dolayı sağlık alanınızda şifalandırılması gereken alanların daha fazla artık sizin gözünüzün önüne getireceği bir kez daha vurgulanıyor. Jüpiter ve Plüton'un tutulma zamanındaki uyumlu açısıyla birlikte geçmiş koşullarla yüzleşecek ve o an için aile içi ilişkileri düzenlemek adına bir takım problemlerle meşgul olacak. Ardından ilişkilerinizi daha iyi bir hale getireceksiniz. Ev alıp satma, evle ilgili taşınma, yerleşimle ilgili düzenlemeleri destekleyen bir süreçtesiniz sevgili terazi. Merkür ve Neptün'ün kavuşum açısı işle ilgili konularda her ne kadar sıkıntılı bir sürece işaret etse de ya da sağlık anlamında aslında bir taraftan da işle ilgili daha başka yerlerden gelebilecek tekliflere açık olduğunuzu gösteriyor. Yeter ki şartları iyi değerlendirin ve özellikle maaşlar konusunda yanıltıcı olmaması açısından sözleşmenizi, anlaşmanızı doğru bir şekilde anlayarak yapın. Aynı şekilde eğer doktor kontrollerinizi dokuz Mart'a yaklaşan bir zamanda yapıyorsanız Merkür ve Neptün'ün sağlık alanınızdaki kavuşum açısıyla o an için tahlilleriniz ya da sonuçlar yanlış ya da hatalı çıkabileceği için tekrardan doktora gidip tekrardan kontrol olmanız gerekebilir sevgili terazi. Akrep burcuna geldiğimizde sevgili akrepler dokuz Mart'ta on sekiz derece balık burcunda bir güneş tutulması gerçekleşiyor ve bu tutulmayla birlikte aslında çocuklarınızla daha fazla ilgilenmeniz gerekebilir. Onların yaşamındaki bazı sorunları sizin çözümlemeniz gerekebilir.
Özellikle yeni başlayan ilişkilerde uyum sorunu yaşayabilir ve kendinize olan güveninizi, kendinize olan inancınızı ilişkiye o an için ters bir şekilde aksettirebilir ve ayrılma kararı alabilirsiniz. Süregelen ilişkiler ve evliliklerde özellikle cinsellik ve tensel uyumun bozulma olasılığı olduğundan dolayı belki ilişkileri ruhsal, fiziksel ve cinsel anlamda tutulma zamanına yaklaşan ve uzaklaşan zamanlarda daha yakın tutmak da sizin açınızdan fayda olacaktır. Şansınızın gittiğini geçici olarak düşüneceksiniz ama değil. O an için şanssız hissettiğiniz durumlar olabilir ama bunların hepsi geçici ve elbette ki tüm olan her şeyin sonradan size bir fırsat olarak geldiğini gözlemleyebileceksiniz. Nitekim gökyüzünde tutulma anında dokuz Mart'a yaklaşan ve uzaklaşan günlerde Jüpiter'in Plüton'la olan üçgen açısı sizi kalabalık ortamlardan gelen fırsatlar konusunda aydınlatıyor aslında. Dolayısıyla organizasyonlara katılın, etkinlik ve davetleri değerlendirin. Önemli bir görüşmenin sonucunu alabileceğinizi bilerek hareket edin. Çünkü o an ne beklentiniz varsa güçlü bir teklif ya da güçlü bir anlaşma Mart ayındaki bu tutulma ile birlikte hayatınıza gelebilir. O an için tutulma ile birlikte gökyüzünde Merkür ve Neptün'ün kavuşum açısı bekar olanların hayatına yeni bir takım partner adaylarının gelebileceğine, bu kişilerin çok güzel konuşan, çok fazla umut veren insanlar olabileceğine ama söz konusu uzun süreli bir ilişki ya da evlilik düşüncesi ise kesinlikle hemen inanmak yerine, ki zaten siz hayatta hemen inanmazsınız ama uzun vadeli gözlem yapmak ve ilişkiye kendinizi hemen kaptırmamak, aynı zamanda da parasal konularda dikkatli olarak bu dokuz Mart evresini geçmek kesinlikle işinize yarayacak sevgili Akrep. Ve Yay, sevgili Yay, dokuz Mart'ta on sekiz derece Balık burcunda bir güneş tutulması meydana geliyor. Bu tutulma ile birlikte aslında bir şekilde aile büyüklerinizle daha fazla ilgilenmeniz gerekebilir. Onların bazı problemlerini duyabilir ya da yardımcı olmak zorunda kalabilirsiniz. Yerleşimle ilgili koşullarınız değişebilir. Ev taşımak zorunda kalabilirsiniz ki tutulma biliyorsunuz ki Şubat, Mart, Nisan ve Mayıs aylarında yoğun olarak etkilemeye devam edecek. Bu süreçte en önemli olan şey kendi hissettiğiniz ya da kendi yapmak istediklerinizle değişen koşullar arasında bir ikilem yaşayacak olmanız. Bu ikilem sizi depresyona sürükleyebilir. Dolayısıyla bu süreçte psikologlardan, fikrine güvendiğiniz insanlardan, sizin sakin, anlayışlı ve akışta kalmanızı destekleyecek insanlardan bir şekilde yardım alarak geçirmek kesinlikle ruhsal sağlığınızı koruyacaktır. Özellikle genetik hastalıklara yatkın bir bünyeniz varsa ya da ailenizde, aile öykünüzde böyle durumlar varsa genetik hastalıklara karşı da tetiklenmemesi açısından ya da önceden önlem almak açısından bir tahlil yaptırmanız ya da tüm bir check-up yaptırmanız tutulma zamanından önce etkili olacaktır. Jüpiter ve Plüton'un üçgen açısı var tutulma zamanında. Bu da her ne kadar aslında problemli bir aşamada olduğunuzu Bir şekilde hissettiriyor olsa da bir yandan da kendi gücünüzü elinize alacağınız ve maddi olarak kesinlikle artıya geçeceğiniz bir süreci göstermekte. Hiç beklemediğiniz anda artı bir iş teklifi de çıkabilir. Dolayısıyla bu da sizin moral ve motivasyonunuzu yükseltebilir. Yeter ki ev, yerleşim ve aileyle ilgili konulara ve kendi sağlık durumunuza dikkat edin. Tutulma zamanında bir başka açı Merkür-Neptün kavuşum açısı. Eğer ki ilk kez bir ev alacaksanız bu evi alırken özellikle doğalgaz, su sistemlerine tekrar tekrar bakın ve sözleşme anlaşma yapacaksanız bu sözleşmenin şartlarına uyulup uyulmayacağını iyice anladıktan sonra bu işe girmeniz önemli hale gelecektir. Geçmiş konularla yüzleşeceğiniz ve bunları çözümleyeceğiniz, geçmişten bazı konu başlıklarıyla daha fazla karşılaşacağınız bir zamandasınız. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.